Belediye Başkanı İsmail Ok, Balıkesir'in büyük şehir olması güzel bir olay. Bunu açık ve net ifade edebilirim. Büyük şehir olursak bizim gelirlerimiz artacak, sorunlarımıza daha radikal ve kısa sürede çözümler bulma imkanımız olacaktır. Bunlar birer gerçek. Dolayısıyla bunun sonucunda da Balıkesir çok daha kısa sürede çok daha güzel mesafeler alacaktır. Balıkesir ekonomik, ticari ve her yönden kalkınmış iller arasına girecektir. Bütün sorunlar bitecek demek değildir. Bunun da altını çiziyorum. Balıkesir'in büyük şehir olmasını son derece olumlu buluyorum ve destekliyorum. Fakat vatandaşımızın kafasında bir takım soru işaretleri var. Balıkesir'in de içinde bulunduğu on bir ilin büyük şehir olmasının tam seçim arifesinde açıklanması, bu seçim yatırımı mı yoksa seçim malzemesi mi gibi bir takım soru işaretlerinin oluşmasına neden oldu. Böyle konuların seçim malzemesi yapılması başta bu konuları gündeme getirenlere büyük zarar verir. Vatandaş bunları cezalandırır dedi.
Ben inanıyorum. E, bunun zamanlaması e, gerçekten e, biraz talihsizlik olmuştur ama inşallah seçim malzemesi değildir. Balıkesir büyük şehirler arasına girer e, ve Balıkesir'in büyük şehirler arasına girmesi yönünde Balıkesir Belediyesi olarak şahsen üzerimize ne düşüyorsa her şeyiyle destekleyeceğimizi de kamuoyuna ifade etmek istiyorum.
Tabii şu anda nüfusumuzun artışına göre olması gereken bir konumda.
Tabii tabii. E, büyükşehir,
Çünkü Eskişehir'e bakarsanız biliyorsunuz o bile şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı.
evet. Yani e, büyükşehir olarak sayılan iller arasında bakıldığında Balıkesir nüfusu en büyük illerin başında.
Tabii ki.
Yani e, Urfa'sından, Trabzon'undan, birçok ilden nüfusu daha fazla olan e, ilimiz. Dolayısıyla e, Balıkesir bunu hak ettiğine inanıyorum. Yani e, negatif ayrımcılık olamaz. E, ben o anlamda bir endişem yok ama şu anlamda var. Yani e, bu seçimden sonra rafa kaldırılır da e, seçim satım halinde şimdi gündeme getirilip ondan sonra bir daha üzerine yatılacak bir konu olursa bu gerçekten e, hiç e, yakışık olmaz, son derece çirkin bir şey olur.
Evet.
E, vatandaşlarımızın endişesi bu. Vatandaşlarımızın e, korkusu bu. E, ben de bunlara, bu endişelere katılmıyor değilim yani.
Hı hı.
Ben de katılıyorum. Yani niye durup dururken bu bir ay öncesinde çıktı, seçime bir ay kala çıktı.
Evet, evet, evet.
E, ama bütün bunlara rağmen, evet, bütün bunlara rağmen e, inşallah e, bu sözlerin arkasında durulur.
Bu da tartışılır. Doğru söylüyorsun.
Balıkesir'in de e, içinde bulunduğu, hatta en başında bulunduğu iller, zikredilen illerden e, büyükşehir oluruz.